Evet beyler, ROBLOX kanalımızı koyduk. Hatta ilk videomuzu da koyduk. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun o zaman. Adı ne kanalın?
Kanalın adı ROBLOX Maceraları. Hepimiz sevdiğimiz ROBLOX oyunlarını oynayıp kanala koyabiliriz. Linkini de açıklama kısmına bırakacağız. Yorumlara da yazacağız. Hepiniz oradan kanala da gidebilirsiniz. Abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın.
Ben de ROBLOX oynayabilir miyim? Çok severim ROBLOX'u.
Tabii ki oynayabilirsin.
Ayva yedik beyler, ayva yedik.
Ne oldu ya, ne ayvası?
Esrarengiz bir adam geldi. Altınlarınızın, elmaslarınızın yarısını bize vereceksiniz. Yoksa bütün köyü havaya uçuracağız dedi.
Kimmiş la o? Ne istiyormuş köyümüzden?
Altın ve elmaslarımızı istiyor kepçe kulak dayı.
Eyvah, ne yapacağız da şimdi? Örümcek adam nerelerdeki la? Gitti gelmedi.
Örümcek adam bu adamı yakalamaya gitti işte. Ama adam köyümüze kadar gelip bizi tehdit etti.
Madem geldi neden yakalamadınız? Üstüne atlayıp yakalasaydınız ya.
Yakalayacaktık ama belki arkadaşı vardır. Uzaktan bizi gözetliyordur dedik. Değil mi Venom? Biz onu yakalarsak arkadaşı da köyü havaya uçurur diye düşündük.
Evet, aynen öyle.
<laughs> Ne yapacağız şimdi? Ben altınlarımı kimseye vermek istemiyorum. Zaten azıcık altınım var.
Benim bir fikrim var. Altınlarımızı, eşyalarımızı toplayalım, kaçalım. Gidelim buralardan, kaçıp gidelim. Uzak bir yerlerde kendimize başka bir köy kuralım. Bence harika fikir.
Olur mu ya öyle şey? Bizi bulana kadar peşimizi bırakmazlar. Ben böyle saçma fikir duymadım.
Evet, Abuzi haklı. Hatta şaşırdım şu an.
Sen fikrini söyle o zaman.
Bence şöyle yapalım. Altınlarımızı, elmaslarımızı ve bütün eşyalarımızı burada bırakalım. Ve arkamıza bile bakmadan yallah topuk kaçalım, çok uzaklara gidelim. Yeni bir köy kuralım. Yeni bir hayata başlayalım.
Böyle fikir mi olur Abuzettin? Venom'unkinden ne farkı var ki?
Altınları, elmasları burada bırakacağız akıllım. Böylece bir daha bizi arayamayacaklar. <laughs> Hıhıy, aklımı seveyim.
Madem altınları bırakıp gideceğiz, o zaman direkt verelim adamlara. Bir de neden köyü bırakıp gidiyoruz kardeşim?
<laughs> Kuzen haklı.
Evet, bence de. Madem altınları vereceğiz, o zaman köyden kaçmamıza gerek yok ki. Ben böyle saçma fikir duymadım. Kimden çıktı bu fikir?
Senden.
Sus be! Ben böyle bir şey demem. Demişsem bile başka bir şey demişimdir.
Benim bir fikrim var. Tıyvıdan Kus'a söyleyelim, bize bir plan yapsın. O da eskiden kötü biriydi. Ne yapılması gerektiğini biliyor böyle duyumlarda.
Doğru diyorsun. Ben Tırıvdankus'u ikna ederim. Eski patronum sonuçta.
Bu adamı ya da adamları yakalamazsak bütün köy havaya uçacak Detrıvdankus'a.
Sen hiç merak etme. Patron beni kırmaz. Hadi ben gidiyorum, hoşça kalın.
Hadi git bakalım yeğenim. Haydi haydi. Geride kalmamalıyım. Bana da yol verin, bana da yol verin. Evet. İşte burası çok zor. Ama bu sefer olacak. İşte böyle. Zıpla. Aa, olamaz. Evet, işte bu kadar. Bu sefer geçeceğim burayı. Hayır, hepsine çarpıyorum.
Patron!
Patron ne yapıyorsun ya? Oyun mu oynuyorsun? Bak hemen kapattı bir de.
Oyun oynuyordum. Merak ettim, bir denemek istedim. Ne var ki bunda?
Hiç şaşırdım. Seni ilk kez oyun oynarken gördüm de. Her neyse başımız dertte patron. Kötü adamlar haber gönderdi. Ya altınlarınızın yarısını verin ya da köyü havaya uçuracağız diyorlar. Hemen bir fikir üretmen lazım patron. Evet süren başladı. Bir, iki, üç. Ürettin mi? Söyle hemen fikrini söyle.
Ne fikri Abuzi? Kimmiş bu adamlar?
İkide bir köye roket gönderen adamlar. Evlerimizi patlatan adamlar. Bak şimdi aklıma parlak bir fikir geldi. Acaba diyorum köyün etrafını yüksek duvarlarla mı çevirsek?
Benim icatlar kitabımı çalan hırsız onlar. Roket yapmayı öğrenmişler, köye roket gönderip duruyorlar. Duvar işe yaramaz. Arka arkaya roket gönderirlerse duvar muvar kalmaz Abuzi.
O zaman ne yapacağız patron? Ya köy gidecek ya da altınlar.
Onları aramakla bulamayız. Örümcek adam boşu boşuna onları arıyor.
Ne yapacağız o zaman patron? O eşek kadar beyninle bize bir plan yap patron. Köyümüz için, insanlık için, Minecraft için, altınlarımız için, izleyicilerimiz için, Kaan Acar için patron.
Kaan Acar da kim?
İzleyicilerimizden biri. Bizi çok seviyor. Bana Kral Abuzi diyor biliyor musun? Çok sadık bir izleyicimiz.
Anladım. Aklımda bir plan var. O zaman planımızın ismi Kral Abuzi planı olsun.
Kral Abuzi planı. Güzel isim. Teşekkürler patron.
Kaan'a teşekkür et. İsmi o buldu sonuçta.
Teşekkürler Kaan. Seviyoruz seni. Evet ne yapacağız patron?
Sen kötü biri olacaksın ve o adamlarla irtibat kurup onlara katılacaksın. Ajanlık yapacaksın.
Gizli ajan Kral Abuzi. Harika. Tam bana göre bir görev. Hemen gidip herkese söyleyeyim.
Hayır hayır, kimse bilmemeli. Yoksa bütün plan bozulabilir.
Ne yani? Kimseye söylemeyecek miyiz? Mahsuzcuktan kötü adam olduğumu kimse bilmeyecek mi? O zaman beni gerçek kötü adam sanırlar.
Amacımız da bu zaten. Şu sandıkta biraz altın var. Onları al ve beni iyi dinle. Ne yapman gerektiğini anlatacağım.
Dinliyorum patron, anlat.
Tırıvdankus köyün her yerine alev topu fırlatan silahlar yapsın. Roketler gelirken hepsini vururuz.
Alev topu fırlatan silah ben de yapabileyim ama işe yaramaz. Çünkü hem yapması uzun sürer hem de roketin ne taraftan geleceğini bilemeyiz.
Köyün etrafını obsidyen surlarla mı çevirsek? Yani kale yapalım köyün etrafına. Olmaz kardeşim. O kadar obsidyanı nasıl bulacağız? Bulsak bile nasıl yapacağız? Çok uzun sürer. Ayrıca o obsidyenlere ihtiyacımız kalmadığında nasıl yok edeceğiz onları ya? Haklısın. Beyler beyler size kötü bir haberim var. Buraya gelirken yolda kafasında maske olan biri önüme geçti. Akşam olunca dedi altınları dedi tepenin üstüne bırakın dedi. Yoksa dedi köye yüz tane roket göndeririz dedi.
Eyvah eyvah.
Kim bu adam kardeşim? Kaç kişiler acaba?
Tanımıyorum ki, yüzünde maske vardı. Dövecektim ama sonra dedim boş ver bla bla. Yani öyle dedim.
Merhaba.
Hah Abuzi. Tırıvdakus ne dedi?
Kime ne dedi?
Kim olacak sana? O adamlardan kurtulmak için bir planı var mıymış?
Ha varmış varmış. Altınları verin kurtulun dedi.
Bu nasıl plan ya?
En iyisi örümcek adamın gelmesini bekleyen beyle.
Örümcek adamdan önce roketler gelirse köy havaya uçar.
Evet, akşam o tepeye altınları bırakmalıyız. Yani adam öyle dedi.
O adam yine mi geldi? Akşam tepeye bırakın mı dedi?
Evet Abuzi, aynen öyle.
O zaman akşam olunca Kral Abuzi planı devreye girecek. Siz hiç merak etmeyin.
Ne planı ne planı?
Ne planı ya? Yok yok plan plan yok. Saçmalıyorum işte. Siz şey yapın. Ee, akşam olunca hiçbir şey yapmayın. Ben halledeceğim. O iş bende.
Abuzittin bizden bir şey mi gizliyorsun? Varsa bir planın bize de söyle.
Ne planı? Ben kim? Plan yapmak kim?
Kral Abuzi planı dedin ya.
Kral Abuzi planı mı? Ben ne anlarım ya plan yapmaktan? Tavuk beyni kadar beynimle plan mı yapacağım ben? Bana mı kaldı plan yapmak?
Ha, doğru söylüyorsun.
Bence akşam olunca biraz altın bırakam tepeye. Adamları kızdırmayam le.
Bence tası tarağı toplayıp göç edelim uzak diyarlara.
Gerek yok beyler, telaş yapmayın. Siz sadece akşam evinizde oturun. Bende biraz altın var, onları veririz adamlara.
Şaşırdım. Neden böyle bir şey yapıyorsun Abuzi? Kendi kendine bir işler mi çeviriyorsun yoksa?
Hayır, evet, hayır, yani hayır. Sizin için, köyümüz için. Yani altınlarımı feda edeceğim, değerimi bilin.
Hani sende bir tane altın vardı? Öyle demiştin son bölümde.
Tırıvdankus sağ olsun verdi biraz altın.
Ne oluyor kardeşim? Ne işler çeviriyorsunuz ya?
Bir işler çevirmiyoruz. Hadi ben gidiyorum. Siz beni dinleyin. Akşam evinizde oturun.
İyi, öyle olsun bakalım.
Dua edem de adamlar kızmasın. Havaya uçmayam le akşam akşam.
Kafanızı takmayın siz. Kral Abuzi işi halledecek.
Akşam oldu Venom. O adamlar köyü havaya uçurur mu sence?
Abuzi kendi altınlarını verecekmiş ya. Bence kurtulduk.
Abuzittin'in ipiyle kuyuya inilmez Venom. Bence o kadar emin olma.
Acaba biz mi bir plan yapsak? Her şeyimizi alıp kaçıp gidelim buralardan.
Böyle plan mı olur Venom? Kimseye söylemeden kaçıp gideceğiz öyle mi?
Öyle olur mu ya? Herkese söyleyeceğiz tabii. Biz gidiyoruz, isteyen gelsin diyeceğiz.
Ne meraklısın kaçıp gitmeye. Sabahtan beri aynı şeyi söylüyorsun.
Be.
Birazcık akılları varsa altınları bırakmışlardır. Beni yakalamak için tuzak kurmamışlardır umarım. İşte sandık orada. Ve etrafta kimse yok. İçinde T N T olmasın. Açınca patlamasın. Birazcık akılları varsa böyle bir şey yapmazlar. Oo, altınlar. Ama çok az. Burada olsa olsa yirmi otuz tane altın var.
Merhaba.
Ne? Kim var orada?
Benim ben Abuzi.
Ne işin var orada? Yoksa tuzak mı kurdunuz bana? Silahım yok sanmayın. Beni kimse yakalayamaz.
Yok ya ne tuzağı. Altınları ben getirdim de.
Ha. Neden bu kadar az getirdin? Köyünüzü patlatayım mı ha?
Patlat kardeş. Ben de bıktım usandım bu köyden. Hep bana kötü davranıyorlar. Bu altınlar da benim, biliyor musun?
Sadece senin altınlar mı var burada?
Evet. Git dediler, altınlarını ver dediler. Bizi kurtar o adamlardan dediler. Biz altın maltın vermeyiz dediler.
Sen ne dedin?
Yok ya dedim. Neden sadece ben veriyormuşum dedim. Enayi miyim dedim. Vermezsen seni hapishaneye koyarız. Çünkü seni hiç sevmiyoruz dediler.
Ama bu haksızlık.
Bence de haksızlık. Artık onlarla yaşamak istemiyorum. Beni de al götür buralardan kardeş. Ben de sizin ekibe katılayım. Çok zekiyimdir. Eşek kadar beynim olduğu için bana yürüyen bilgisayar derler. Çok hızlı düşünürüm. Toplama, çıkarma, çarpma, bölme. Hepsini bir saniyeden kısa sürede yapabiliyorum.
Sahi mi? O zaman söyle bakalım. Benim yüz bin tane altınım olsa, dünyaya gitsem kaç tane Bugatti araba alabilirim?
beş yüz.
beş yüz mü? Gerçekten mi?
Bildim değil mi?
Ne bileyim ya. Hadi yürü o zaman. Seni arkadaşımla tanıştırayım. O da kabul ederse ekibimize katılabilirsin.
Oley!
Ama sana hala güvenmiyorum. Gözüm üzerinde.
Tamam kardeş. Abuzi sana ne kadar güvenilir olduğunu kanıtlayacak, merak etme sen.
Göreceğiz bakalım. Hadi yürü. Yolumuz uzun.
Sesin bir yerden tanıdık geliyor ama tanışıyor muyuz?
Seni ilgilendirmez.
Ha tamam.